Bir gece ansızın gel yine, elinde mor çiçeklerle, tazelikle gel yine, bir güzel. Aşıkana bulan kulaksız oldu. Direktör gitarda direktör şey. Bir gece ansızın gel yine. Yalan gerçek başımı açtı. O kaldım zindanda. Gelen günleri, gelen günleri. Şu benim sevdiğim başta otur. Şu gözüm ne yapmak lazım?
Simgesi olan Arslan Tepe'nin bir heykeli, bir arslan heykeli olacak.
Evet, alkışlar Sayın Valimize ve değerli belediye başkanımız için geliyor. Efendim.
Güneşin altın yumurtasını Haluk Levent'e armağan ediyorum sizlerin adına. Haluk Levent hakikaten gönüllere taht kuran bir sanatçıdır. Ayrıca kendileri bizim hayır çarşımıza her yıl altı bin koli yardım temin etmektedir. Sizlerin huzurunda canı gönülden kutluyorum. Ve Darül Rifat'a hoş geldiniz diyorum. Ve bütün hemşerilerime iyi eğlenceler, hayırlı akşamlar diyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Düşüyor, gözlerim görmüyor.